Hayatım boyunca şunu iddia ettim. E, veda da doğum kadar, ölüm de doğum kadar önemli ve kutlanmalı.
Doğru.
Yani bu böyle ölenin arkasından zil takıp oynamak değil ama ölenin arkasından hayatın çok hakkını verdin. Bana bir sürü anı bıraktın. Gözün arkada kalmasın, her şey şahane oldu ve üstüne düşenin en iyisini yaptın. Sana teşekkür ederim deyip gönderme halinin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ve sen hepimizin gözü önünde biraz bunu yaptın annene veda ederken.
Ee, şöyle açık söylemek gerekirse sosyal medyadan çok da paylaşmayı sevmem ben böyle şeyleri ama ara ara mecburen paylaşmak durumundaydım. Çünkü e, iş hayatıma bir dur, e, bir virgülü koydum. Çünkü İskenderun'a gittim, onunla beraberdim. Üç buçuk sene sürdü bu hastalık hikayesi, geller gitler. Pandemi olunca da <laughs> bir yandan hani işsel anlamda herkesle birlikte durduk aslında.
Evet.
Değişik şekilde annemle orada vakit geçirebilme imkanım e, meşrulaştı.
Evet.
Hani işe gitmeme tabii ki çok zorlandım. Bir de çalışmıyorsun düşünsene.
Tabii.
O ayrı bir konu. Vallahi dürüst ve açık konuşmam gerekir. Dediğim gibi ben bu çok böyle hani göze sokarca değil de herkes merak etti. Ufak ufak gelen mesajları yanıtsız bırakmamak, benzer hastalıktan muzdarip olan insanlara biz de bunu yaşıyoruz.
Hastalığı bilmeyenlere de söyleyelim.
Ee, ileri derecede K O A ve oksijen eksikliğine bağlı demans ve Alzheimer başlangıcı.
Hı hı.
Şimdi bunlar üç ayrı mevzu olduğu için hani bununla ilgili çok canı sıkılan insan da var.
Benim kayınvalidem de bu yüzden vefat etti.
İşte, evet hatırlıyorum.
Hem K O A hem demans hem Alzheimer'dan.
Demans. Zor yani.
Çok.
Bunlar kolay şeyler değil ama ben kendi kişisel hikayemde annemle olan o müthiş ilişkim e, şahane bir ilişkidir demek değildi. Biz çok çekişen, bir türlü birbirine kolay sarılamayan e, iki kadındık. Yani ben kız çocuğu anne, sonra ben kadın, o hep o kadın.
Evet.
Ve bu zorluğa ve o çözülemeyen tuhaf hikayeye rağmen ben e, onun evladı olarak e, o üç buçuk sene elimden gelen her şeyi yapmaya gayret ettim. Ve bunu e, anne ölümü çok e, pis bir şey. Zor bir şey. <clears throat> Ama şöyle bir tecrübe de yaşıyorsunuz. Benim babam da öldü, annem de öldü, çoluğum çocuğum yok.
Bir kere evlendim, boşandım, ablam, kardeşim hiçbir şey yok. Bu ölümden sonra sana geliyor sıra, tamam mı? Ölüm normalleşmeye başlıyor. Bütün bu hikayede normal olmayan tek şey hastalıklar. Yoksa ölme, kayıp, dram, ben hiç öyle bir insan olmadım. Evet canım acıyor, psikolojim bozuluyor ama hastalık en işin pis tarafı.
Bence de.
Çünkü teknoloji ilerledikçe e, seni yaşatıyor ama deforme de ediyor ve sen hiç şahit olmak istemediğin şeylere şahit olmaya başlıyorsun. Ve ben bunu hem babamda hem de annemde yaşadım. Asıl şimdi başlıyor benim annemden hikayem. Yani artık bana soracağım sorulara cevap veremeyen bir kadının yerine e, kendi cevaplarımı koyarak kendimden emin ve kendimi onayarak yürüme zamanı. Ölmüyor ki.
Tabii.
Yani öğrettikleri, bıraktığı şartlı refleksler, her şey seninle. Evet acı ama hayat, işte hayat anlam aramamakta fayda var yani. Bir e, sevdiğim gurulardan biri çok güzel bir şey söylüyor. Biz ölümden hep fısıltıyla bahsederiz. Ay işte o da ölmüş filan, aa, bilmem ne olmuş falan. Ya o kadar gündelik bir şey ki bu. Bunu bir böyle lök diye bir söylesek, bundan bahsedebilsek, <clears throat> her gün öleceğimizi bir hatırlasak çok daha güzel yaşayacağımızı düşünüyorum.